Bir önceki bölümde Herobrine fakir ve Enes'i tuzağına düşürmüş, oyuna getirmişti. Fakir ve Enes 3 korkunç şeytandaki 3 güçlü yüzüğü alıp Herobrine'ın eline vermişti. Herobrine ise bu yüzüklerle buradaki korkunç 3 şeytana hükmetmekteydi. Ama Herobrine'ın fakir ve Enes'le işi hala bitmemişti. Onların içindeki umut, üzüntü, sevinç ve korku duygularının hepsini alıp kendi bedeninde süper bir güce dönüştürmeye çalışıyordu. Bakalım fakir ve Enes bu oyunlara gelecek miydi yoksa Herobrine'ın oyununu bozacaklar mıydı? Sizce Herobrine'ı Enes ve fakir yenebilir mi? Eğer yener diyorsanız ve onlara güçlerinizi, örümcek ailesinin gücünü vermek istiyorsanız hemen şu an beğeni tuşuna basın ve yorumlara 3 yazın bakalım. Kimler fakir ve Enes'i tutuyor ve onların kurtulmasını istiyor?
<laughs> Nasıl da tuzağıma düşürdüm hepsini. Güç yüzüklerini aldım. Artık üç güçlü şeytanın hükmedicisiyim. Ve şimdi fakir ve Enes'i, şimdi ikisi de benim testlerime tabi oluyorlar. Ve içlerindeki korku, hüzün, dehşet ve üzüntü buradaki şişelerin içine toplanıyor. Benim gücüme güç katacak bunlar. <laughs>
Olamaz. İnanılmaz. Neredeyim ben? Bu ne? Çok zayıfım. Şuna bakın, incecik bir şey olmuşum. Çubuk kraker gibiyim. Oy, çubuk kraker demişken de karnım acıktı. Ay, bu ne? Aa, daha da fakir olmuşum, inanılmaz. Aa, hayır olmaz. Dur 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 dur. Benim bir sadece 50 kuruşum var. 2 ekmek var. Bunlar da bayat ekmekler. Şöyle hemen gidelim, bir yemek restoran yok mu? Onlardan bir iki yemek dilenelim. Hayır, çok kötü durumdayız. <laughs> Şöyle bir restoran bulduk. İçeriye girelim bakalım.
Bu koku da ne? Ay, ne istiyorsunuz burada?
Kusura bakmayın. Karnım çok aç. Zor durumda olmasam buradaki kuru fasulye mi?
Bayılırım. Bana bu kuru fasulyeyi verir misiniz? Elimde bir tek 50 kuruş var. Bunu da alırsanız bunu alırım.
Eğer restoranımdan gideceksen ve bu pis kokunu da götüreceksen alabilirsin bir tabak kuru fasulye.
Ay çok teşekkür ederim. Çok iyi birisiniz. Hadi gidelim. Oh be. Oh çok güzel şimdi buradaki kuru fasulyemi ben bir yiyeyim.
He? He? Fakir? Kuru fasulye en sevdiğim şey. Ver bakayım bir iki tane.
Aynen, ver bakalım bize.
Hayır veremem. Benim tek yemeğim bu.
Lan sen bize vermiyor musun?
Ay veremem. Kusura bakmayın ben çok açım.
Hiko saldır şuna.
Ne yapıyorsunuz? Tamam artık. Ay.
Hazır mısın? 3, 2, 1. <laughs> Hadi gidelim Hiko.
Yürü gidelim. Bir daha vermezsen olacağımı.
Hayır, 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 hayır.
Bırakın bizi.
Evet kule, yavaştan helikopterimle aşağıya doğru iniyorum. Benim için birkaç tane spor araba ayarladınız değil mi?
Evet efendimiz, ayarladık.
Hah, iyi. Şöyle inelim. Burası neresi? Miami mi? Güzel, tamamdır. İyi, tatil köyümüze geldik. Şimdi nereden ineceğiz aşağıya? Bakayım bir. Dur ya, helikopterimizle inelim ya. Of of, sanki bana polisler ceza yazacak. Şöyle hemen inelim aşağıya doğru, yola doğru. Hop indik. Hemen hop tamamdır. Şimdi güzel bir araç seçelim ve evimize gidelim. Birazcık dinlenmek istiyorum. Aa, çok güzel. Şöyle hemen. Merhaba oğlum.
Hoş geldiniz Fakir Bey.
Hoş bulduk. Arabaları hazırlamışsın bakıyorum. <gasps> Bu ne? İstediğim şeyi getirmişsiniz. <gasps> Aa, oo, inanılmaz. Jetpack. Hop, inelim aşağı şöyle. Tamam tamam, bunu çok sevdim. Şimdi bunu ben bir koyayım şuraya. Unutmayalım. Ve şimdi şuradan da ben bir güzel bir spor araba alayım. Ardından bir de şu motor alayım. Kırmızı olanı istemiştim. Aha. İşte bu. Of be. Dur bir. Şöyle iyice güzelce bir binelim. Aha. Hop. Şuradan çıkış yapalım. Hemen malikanemize doğru gidelim. Ama bir dakika, evde şimdi bilgisayarlarım eskimiştir. Çünkü üstünden, yeni bilgisayarlarımın üstünden bir ay geçti. Bir aylık eski bilgisayarla da oynamam ben arkadaşlar. Şimdi bunu mu alsam? Yoksa bunu mu alsam? Yoksa şuradaki beyaz olanı mı? En iyisi üçünü de alayım. Hiç gerek yok. Aa bak, bu oyunu da alabiliriz. Bu ne? Aa, Televizyon. <gasps> Vay be, kocaman. Oo, bu daha büyük. En büyüğü hangisiyse onu alacağım. Sanırım en büyüğü bu. Güzel. En büyük olanı alıyorum. En büyük olanı alıyorum. Hepsini alıyorum ya da.
Peki Fakir Bey, evinize getirelim. Hangi eve gideceksiniz?
Onu seçmedim ya. Onu seçince ben size haber ettiririm. Şimdi hangisini seçsek? Hah, sonunda ön tarafından girelim. İlk malikanemiz burası. Aa, burada da varmış bizim arabalarımız. İki tane hem de. İyi. Oy, bu da güzelmiş yalnız. Oha, altı sarı da yanıyor. Aa, oo, bunu modifiyelemişim bir de ben. Çok güzel. Bu ne? Ha, burası bizim oyun yerimiz. Yukarıya çıkalım. Arkadaşlarımla sohbet. <gasps> Bir dakika. Benim arkadaşlarım nerede? İyi, dur muz yiyelim. Hop. E ben burada tek başıma yalnız mı kalıyorum? Bu kadar paramla kimseyle eğlenemeyecek miyim? Ana. Aa, kimse yok. <gasps> Oy, ne o? Oy, çıkar bakalım. Ver ver şunu. Oha. Oo, yemekleri koyduk. Ne var başka? <gasps> Ay, bir sürü şey var. Tamam tamam, çok güzel ya. Sınırsız param var, inanamıyorum. Şimdi ikinci katına çıkalım evimizin. Burayı görmüş müydük? Oha, burada oyun oynamak için arkadaşım yok ama. Aa, bu kadar param var ama bir türlü arkadaşım yok. Bir türlü eğlenemiyorum. Tek başıma mı oynayacağım? Tek başıma benim canım sıkılır. Suda yüzmek de olmaz. Şimdi ben bunu nasıl oynayacağım? Şöyle. Ama bunun arkadaşım da olması gerekiyor bilardo oynayabilmem için. Ha, top oynayalım ben de. Evet. Ama bunu da tek başıma nasıl yiyeceğim ya? Hop şöyle yapalım. Hop. Olmadı. Of ya. Sınırsız param var ama hiç eğlenemiyorum. Of neyse dur, tuvaletim geldi. Oha. Şuna bir bakın. Ay, İnanılmaz. Ay tamamdır. Kapatalım bunu. Oh, tamamdır. Hadi gidelim. En iyisi gideyim birazcık yatayım. Birazcık uyuyayım. Arkadaşlarım belki gelir. Allah, nerede odam ya? Aha, burası misafir odası sanırım. Aynen. Ama burada kalabilirim ya. Hiç sorun değil. Başka var mı? Bir sürü oda var. Aha, şurası sanırım büyük olan oda. Aynen bura. Burası benim odam. Hemen girelim şuradan. Hop, aç kapıyı. Oh be, sonunda. Yeteri kadar büyük. Oha, jacuzzi'miz de var. İnanmıyorum şuna bak. Dur dur dur, çok sıcak çok sıcak.
Aha. Allah, tek başımıza yatacağız artık. Hop atlıyorum. Hop işte bu. Güzel. Hop çıkalım yukarıya. Of canım çok sıkıldı. İnanın gerçekten canım çok sıkıldı. Hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Allah'ım ya, keşke fakir olsaydım da arkadaşlarım olsaydı. Ben zenginlik istemiyorum.
<laughs> Güçleniyorum, güçleniyorum. Şimdi dönüşüm işte ben.